Arkadaşlar, şimdi size YouTube'dan bir tane bilgi göstereceğim. Şimdi kendi hesabınızda şimdi videoları yönet yazıyor ya, bak burada şimdi. Bastım şimdi, dur çıkak hele. Onun yanında bir tane şöyle ses gibi bir şey var. Bak görüyorsunuz. Ona tıkladım mı videolarınız toplam neler yapılmış. Mesela şimdi benim videolarımı böyle yaptıktan sonra aynı oluyor. Neyse. Burada kez 8500 bilmem kaç kişi videomu izlemiş. Bütün videolarımı 630 kişi izlemiş. 73 ise yorum yapılmış. 7 kişi de videolarımı paylaşmış. O paylaşanlar kimse Allah razı olsun. Onlara buradan bir son görüntülemeler. Son 7 günde her hafta 1300 kişi mi izliyormuş? Yo ben senin 2 milyon 1 milyar vardı bre. <laughs> Neyse, son içerik buydu. İçinde Zula videom yazmıştım başta. En popüler shorts videoları. Şu birincisi. Uy, şu yılanları Rams Park'a gördük başlıklı video. En çok izlenen shorts videom ve diğer ne yazıyla. Bu 500 görüntüleme sayısına ulaşan ilk short videomuz. Güzel. Gittikçe şu diğerler de olacak. Neyse, bundaki toplam beğeni sayısı 9. 8 kişi buna yorum yapmış. 2 kişi daha abone olmuş. Hadi izleyek.
Hayatım bir maraton, mahallem ormanı bir Amazon. İçinde full aksiyon, El Musto yeni bir jenerasyon.
Dur dur bir. Yorum hesaba da bu şeye de 8 kişi yapmış. Birincisi Adem Dogan. Adem Dogan benim abim oluyor. Bilmeyenler için söyledim. Adem Dogan benim abim oluyor. İşte böyle ağlatırlar yazıp birkaç tane emoji koymuş. Şu kimle? Aa, Fenerbahçeli bir tane arkadaşımız. Deniz Sıyıt'la Futbol. Çocuk 60'tan 59 aboneye düşmüş. <laughs> Neyse. Ez Türkçe diline çevir. Hayır. Çocuğu üzmek istemedim. Bu kimse işte sapladık bir kere, iki kere, üç kere yazmış zaten. Zaten değil de ilkini adamları kendi kalesine attı yazmış. Şunu yazmış bir de ve skor Galatasaray 3 PAOK 1. Birkaç tane de bu emojiden koymuş. Yanıt eklememişim. Bu 4 yanıtım kimiymiş? Deney Seyit'le futbolu ama şu an gözükmüyor. Neyse.
Diğerlerine bakak bir. İkincisi şu. Bu iki görüntüleme sayısına ulaşan ilk short videomuz güzel. Bu short videom normalde 406, yani 464 daha fazla izlendi. Güzel. Şu. Bak, yolun açık olsun Kerem Aktürkoğlu şeyler. Daha bunda açıklama eklemeyi bilmiyordum. Beyaz yazılı şeyler eklemeyi bilmiyordum.
Oğuz, uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi, sen ağlasan da.
Buydu. Şimdi diğerine bakalım. Oğlum dur. Şunun şeylerine bakak. 470 kişi izlemiş. 9 da beğeni olmuş. 9 da beğeni almış. Yani yorum yapan da yok amına. Diğeri ne? He. Bu şeyle aynı Gaziantep ama Gaziantep Galatasaray maçı. Maç farklı ama. Yoruma da henüz yorum yok. Neyse. O şeydeki gibi 500 tane videomdaki gibi şarkı. Diğeri bu. Bir kişi yorum yapmış, 10 kişi de beğenmiş. Başlık böyleydi. Ay üstte yazan 9 Eylül'de hocam oturma düzeninin maksumu. Bu ikisi birbirini siker bırakır ama. Yani buraya siker. Böyle yazmak istedim. Yoruma ne yazmışım? Yani düşmanları yan yana getirmek istiyor hoca demek istedim yazmışım. Kendi videoma kendim gülüyorum ama. Analizlerini gördük zaten, böyleydi. Şu videonun normalden 449 daha fazla izlendi. Güzel. Diğerinde de bir şey, başka bir şey yazmıyor zaten. Ve sonuncusu da bu. Ya Osimhen şeyle. Obo 461 görüntüleme, 9 kişi beğenmiş, bir de yorum. Artı 3 abone sayısı. Bir kişi de paylaşmış. İzleyiciler bu short videonun ortalama 9 saniye izledi. Bu normalden daha yüksek. Hassiktir. O izleyek bir. Benim videom. Dur yoruma. Oy oy diye bir mesajda bulunmuş. Zaten bu benim ilk abonem. Durun, sabitleyebiliyor muyum lan? Dur, yanı tekleme değil. Sabitle. Zorlama gerekiyordu değil mi? Has.
Sen de mi geldin?
Oğlum sese niye giriyor o zaman?
Ve amına koyayım, ben canlı yayın mı yapmışım? <laughs> Amına koyayım, ben en dikkat çeken videolar ve canlı yayınlar. <laughs> Amına koyayım, ben canlı yayın mı yaptım ki? <laughs> Neyse, kitlemiz. Bütün videolarımın %18'ini 18 ile 24 yaş arası izlemiş. %45 ise 25 ile 34 arası yaşlar izlemiş. Ve %28 35 ile 44 arası yaş cinsiyet, %82'si erkek, %17'si kadın. Konum Türkiye. Herkes Türkiye'den izlemiş. Azerbaycan'dan da 2 kişi izlemiş. Bu arada Azerbaycan'dan derken Azerbaycanlı kardeşlerime bir kalp. Zaten videonun üstünde ki kalbi size yaptım zaten. Uzun videoların üstüne bir şey ekleniyor mu ama ben de bilmiyorum ama. Neyse. Yani eklenirse eklerim. Neyse, başka bir şey yok. Böyle bu tarz bilgiler için mesela bak, önceden size şey yapmıştım. PUBG'de yüz görünümünüzü değiştirmek için bir tane bilgi yapmıştım. Onu yaptım. Ondan sonra siz istememenize rağmen ben gittim şey söyledim mesela bak. Mesela diyeyim gerçekten videoları yönet yazıyor, onun yanında şöyle biraz uzun, biraz daha kısa, biraz bir tane de nokta olan şeye basıyorsunuz ve şeylerinizi görüyorsunuz demiştim. Bu tarz bilgiler için siz de like atın, abone olun, bildirimler için yorum yapın ve bağlantıları kopyalayın. Zaten yorum yapın dememe gerek yok. Çünkü yorumları açmak için yorumlara açık basıyorum, açık diyorum, kapalı çıkıyor amına koyayım. Hiçbir videomun uzun yorumu açık değil la. Sinirim bozuldu ya. Neyse. Ay, sinirim bozuldu diyeyim ha. Ne diyeceğimi şaşırdım. Neyse. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.